En son ne zaman aynada kendine baktın? Görünüşe değil, içindekine. Ne zaman kalbinin sesini dinlediğini hatırlıyor musun? Bir başkasının seni yönlendirmesine izin vermeden. En son ne zaman yargılarını ve inançlarını bırakıp karşındakini dinledin? Gözlerinin içine baktın mı? Kendini onun yerine koymaya çalıştın mı kesin bir yargı vermeden önce? Ne zaman hiç tanımadığın birini dinledin? Onun derdine ortak oldun? Seninle aynı görüşten olmamasına rağmen. En son ne zaman haksızlığa dur dedin? Başkaları için hiç mücadele ettin mi? Yoksa kendi ekseninde miydi hayatın hep? Yardım isteyene el uzattın mı mesela? Onu utandırmadan. Yoksa sessizce köşene mi çekildin? En son ne zaman yaşadığın gezegen için bir şeyler düşündün? Onu daha güzel kılmak için. Herkes için. Sustun mu yoksa hep? En son ne zaman? Ne zaman? Neredesin? Zaman nerede?